Herkese selamlar. EtüMikrofon bu hafta Edebiyat Fakültesi'nde. Peki bugün ne soruyoruz? Fakültenin enlerini soruyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Hangi bölüm?
Tarih bölümündeyim.
Tarih 4. sınıf 2. öğretim.
Tarih 4. sınıf 2. öğretim.
İngiliz Dili Edebiyatı.
Psikoloji öğrencisiyim.
İngiliz Dili Edebiyatı.
Eğitim sistemi, hocalarımızın bize karşı davranışları, etkinliklerimiz olsun, bizlerle ilgili başarılarımıza çok büyük etken oluyorlar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum.
İnsan sayısı az. Öğretmenler bu sefer öğrencilerle çok fazla ilgileniyor. Bu da öğrencinin kalitesini arttırıyor.
Hani henüz göremedik ama bahçe güzele benziyor. Daha henüz bir bahar yaşayamadık.
Yalnız yani böyle sakin olmalı.
Sakin bir ortam.
Her fakültede en az bir kere yapması gereken şey.
Çok güzel bir soru, vallahi hiç bilmiyorum.
Şimdi herkes bilmem de mesela ben şaman dansı yapmıştım. Burada sunum konumdu. Şaman dansı yaptım, tiyatro yaptım. Bak tiyatro güzel.
Kulüplere katılıp gezsinler. Erzurum gibi bir yerde gezilecek çok yer var çünkü.
Aslında bütün hocaların eli bol bu konuda. Ama bence Kübra hocam biraz daha iyi.
Hatice Hoca diyebilirim, İngilizce hocamız.
Bu soruya cevap verirsem o dersten geçemeyebilirim ama <laughs> yine de söyleyeyim, Kübra Hoca. Kendisini çok seviyorum tabii ki.
Uğur Hoca. Uğur Akbulut.
Metin hocamız diyebilirim, Metin Aydar. Çok çok kral bir hoca.
Murat Hoca demek istiyorum. <laughs> Murat Keçikoğlu.
İngiliz Dili Edebiyatı bölümündeki Kübra hocamız. Seviyoruz kendisini bütün bölüm olarak. <laughs>